Hocans. Hocans.
Hadi be.
Kosva. Kota. Ayı. Ayı ayı ayı. Ayı.
<laughs> Ayı mı oldu?
Ah. Ayı olsam bile gol atamazsın dostum. iki sıfır. Ah. Oyalamaya çalışıyor gerizekalı. Hop. Hoba. Hop. Hop. Şşt. Hmm. İyi ki hile kullanmadı. Hile, hile kullansaydı ağzımıza sıçardı. Ah. Bak bir sefer hile kullandı. Lan bu kullanmasaydı ne güzel bu adam akıllı dedim lan içimden. Ne güzel adam akıllı dedim lan içimden. Yavşak. Yani adam akıllı dedim lan içimden. Adam akıllı dedim, adam akıllı. Adam akıllı dedim. Hey!
<laughs>
Muhteşem bir hile yaptı. Ciddi ciddi muhteşem bir hile yaptı. Oto zıplatma hilesi yaptı.
Ne zıplatma?
Oto zıplatma.
<laughs> O da zıpla.
Kodum otu. Orospu çocuğu. Amına kodumun yavşağı. Yavşağının orospusu. Amına kodumun dölü. Yavşağın oçu.